Çok daha akıllı bir geleceğe yol alıyoruz. Para ve bilgi akışınız daha dinamik. Sağlık raporlarına ulaşımınız, kritik bilgiye erişiminiz daha kolay. Verimlilik yüksek, çözümler hedef odaklı. Bilişim, tüm sektörlerin atardamarı, yol gösterici. Biz bu sorumluluğun bilinciyle çözümlerimizi bugün ve gelecekte fark yaratmak üzere yapılandırıyoruz. Prensibimiz, her müşterimizle yaptığımız her işin bir başarı hikayesine dönüşmesi. Başta finans, telekom, enerji, sağlık sektörleri olmak üzere tüm sektörlerin gelecek vizyonuna en uygun inovatif ve doğru çözümleri üretiyor. Kamu ve savunma alanındaki güvenilir hizmetlerimizle ülkemizin geleceği için çalışıyoruz. Dünya teknoloji devlerinin Türkiye'deki iş ortağıyız. Güçlü Ar-Ge'miz, teknoloji yetkinliklerimiz, fark yaratan bilişim çözümlerimizle size hızla değişen dünyada rekabetçi olma fırsatı yaratıyoruz. NETAŞ, iş fırsatları yaratır.